Kimliğini daha çıkartmadım. Adını sen koyarsın diye bekledim.
Metin olsun. Rahmetli amcamın adı. Ben artık bu eve gelemem, çok tehlikeli. Seni ararım, dışarıda buluşuruz.
Ne zamana kadar sürecek bu böyle Kemal? Ne zaman anlaşılacak masum olduğun?
O Yavuz pisliği iftirasını geri çekene kadar böyle bir tane. Büşra, ben seni çok seviyorum biliyorsun değil mi abiciğim? Bak, buraya geldiğimi kimseye söylemeyeceksin. Sır. Aramızda, tamam mı?
Hı. Tamam.
Büşra?
Ben ablamla telefonla konuşurken söyledim de bir şey olmaz değil mi?
Allah kahretsin, yandım ben. O kızın kesin polis ötmüştür.
Öyle deme, ayıp.
Kemal abim buraya geldi dersen paralarım seni. Tamam mı?
Tamam.
Bir ihbar aldık. Eşiniz buraya gelmiş.
Yo, gelmedi.
Eve bakacağız müsaade ederseniz. Geç. Sen sağ tarafa.
Tamam.
Polisler eve gitmiş midir? Yakalamış mıdır Kemal'i?
Bilmiyorum ki.
Eylül. Feride Hanım seni çağırıyor.
Gel.
Feride Hanım beni çağırmışsınız.
Gel Eylül'cüğüm. Bakma öyle korkarak. Ben sana yardım etmek istiyorum. Dün gece üvey babanın evime girdiğini biliyorum Eylül. Toprak hocan görmüş. Biz bugün annenin evine gittik konuşmak için. Oradaki fotoğraftan tanımış.
Benzetmiştir. Yok öyle bir şey.
Bu senin çocuk omuzların için çok ağır bir yük Eylül. Bırak birazını da ben taşıyayım. Eylül.
Tamam. Feride Hanım. Ben o gece aslında...
Eylül'e telefon var Feride Hanım.
Tamam, sonra arasınlar tekrar. Konuşuyoruz şimdi.
Çok önemliymiş.
Peki hadi git konuş da gel. Bekliyorum.
Alo.
Beni ihbar ettin ha. Sürtük seni. Bunu burnundan fitil fitil getireceğim.
Kemal abi.
Yarın sabah dediğim yerde ol. Altınlarla birlikte. İşe polisi karıştırırsan seni de o arkadaşlarını da öldürürüm. Duydun mu beni?
Evet.
Eylül bitmedi mi konuşma? Ne oldu? Kötü bir haber mi var?
Yok. Okuldan arkadaşım aradı. Bugün sınav varmış da.
Hadi gel kaldığımız yerden devam edelim konuşmaya.
Konuşacak bir şey yok. Yine de teşekkür ederim.